Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Akinator oynuyoruz. Hazırsanız başlayalım. İlk tuttuğumuz karakterin adı Orkun Işıtmak. Evet. Karakterin YouTuber mı? Evet. Karakterin bir kadın mı? Hayır. Oyun karakteri mi? Hayır. Hayır. Saçını hiç boyattı mı? Evet. Diş telleri var mı? Hayır. Çok küfür eder mi? Hayır. Küpe takıyor mu? Bilmiyorum. Tek mi yaşıyor? Onu da bilmiyorum. Oyun portal? Hayır. Boyu uzun mu? Evet. Küfür eder mi? Hayır. Bunu da sormuştum. Hayır. Canı kayma? Hayır. Saçı? Hayır. Korkunç mu? Hayır. Hayır. Hiç televizyon çıktı mı? Bilmiyorum. Belki çıkmıştı. Restoran ya. Hayır. YouTube milyona fazla. Evet. Ölüm mü? Hayır. Mediacraft çalışanı mı? Hayır. İstanbul'da yaşadı mı? Herhalde yaşadı. Kız çocuğu var mı? Hayır. 20'li yaşlarda mı? Evet. Evet arkadaşlar, ilk karakterimizi bildi. Akinator'u alkışlıyoruz. Evet diyoruz. Ve diğer iki karakterimize geçiyoruz. Diğer karakterimizin adı bu sefer futbolcu olsun, Semih Kaya olsun. Karakterin Türk sayesinde mi oldu? Hayır. Hiç evlenmiş miydi? Semih Kaya mı? Bilmiyorum. Futbolcu mu? Evet. Türk mü? Evet. Galatasaray? Evet. Galatasaray'da mı oynamakta? Evet. Yok diyor. Barcelona'da mı oynamakta? Hayır. Forvet mi? Hayır. Orta saha oyuncusu mu? Hayır. Kaleci mi? Hayır. Sarı saçlı mı? Evet. Ben o... Hayır. İkinci adı Kaya mı? Evet. Bursaspor'da? Hayır. Hep gol mü kaçırıyor? Hayır. Hep gol mü kaçırıyor? Evet arkadaşlar. İkinci karakterimizi de buldu. Semih Kaya. Yine alkışlıyoruz. Evet diyoruz. Tekrar oynuyoruz. Şimdiki bu da YouTube olsun. Enes Batur olsun. YouTube'da ama evet. Hiç boyattı. Küfür eder mi? Evet. Köpeği var mı? Evet. Futbolcu mu? Hayır. Hayvanları seviyor mu? Evet. Adı yabancı mı? Hayır. Sevgilisi var mı? Evet. Evet arkadaşlar, üçüncü karakterimiz de oldu. Çok çabuk buldu ama yine alkışlıyoruz. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Şu an şu üst kısımda çıkan YouTuber'lar hangi takımda adlı videomuzu izleyebilirsiniz. O da çok güzel bir videoydu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.